İbrahim, bugün son gün.
Evet, üzünçlüyüz.
Kahvaltı yapıyoruz, son günümüz.
Son kahvaltımızı yapıyoruz burada, üzünçlüyüz.
<laughs> Bugün buradan çıkınca Ölüdeniz sahilde yatacağız tüm gün. Denize gireceğiz. Şezlong, deniz, kitap falan keyfi. Sonra oradan bir kamp alanı ayarladık. Kamp yapacağız. Kamp yapmadan dönmek istemedik. Böyle. <laughs> Şu an bu otelden ayrılıyoruz. Böyle peyzajı falan güzel bir oteldi. Havuzu da çok güzeldi. Etrafta böyle. Şu an buraya elveda diyoruz. Ölüdeniz'e doğru gidiyoruz. Burası da masamızdı. Ne kadar güzel yerler bunlar. Ne iyi hoşum.
Ölüdeniz'de balıkçı beslemedik demeyin.
İbrahim, nasıl buralar? Bu yıl nasıl?
Gayet güzel olmuş. Yani bu dekorasyonu kim yaptıysa bayağı güzel yapmış. Bir de eskiden Algida sponsorluğundaydı. Şimdi normal sade bir hal almış. Birkaç Coca-Cola reklamı gördük ama o da dokuya uygundu yani.
Evet.
Bence gayet başarılı kim yaptı.
Çok güzel. Fethiye'nin buradaki park çok güzel ya. Düşünsenize burada park var. Kenarında deniz var. Nasıl bir şey ya?
Yaşamadım diyemem.
Şuna bakın ya. Denizin kenarında hemen park var. Böyle bu parkta çocuklarınızla falan oynuyorsunuz. Mükemmel bir yer yani.
Ne bir gözyaşı, ne bir avuntu istemem. Yok ki sensiz
Yemeğimiz geldi.
Oo.
İbrahim'i ergenliğine döndürdük. <laughs>
Aa, aman yarabbim. Bak
Karton bardakta kola içmeyi seviyor adam. E öyle seviyorsa yapacak bir şey yok.
vazgeçilmezim. Yani beni böyle kabul edeceksen et. Yapacak bir şey yok. Sonra ben o
Parka girdik şimdi. Gün batıyor. Böyle sahil kenarında dediğimiz o parka. Ne diyorum ben de bilmiyorum. Sahil kenarında dediğimiz o parka girdik. Evet.
İbrahim teyzeyi korkuttum. Nasıl oynadıysa teyze korktu.
Bilerek yapmadım.
Korktum.
Oturmaya mı geldik öyle? <laughs>
Senin yüzünden tüm altmış yaş üstü korkuyor. Terörist. <laughs>
Abi, abi.
Niye herkese selam veriyorsun ya? He?
Abi nargilesini içiyor adam şimdi ben. Ne yapayım yani?
Eee, nargilesini içiyor diye.
Selam verdi, ben de aldım aleyküm selam.
Allah Allah.
İnsani bir şey yani.
İnsani. Çok insan.
Yani selam vermek sünnet, almak farz yani.
İnsan be, insan.
Ne yapayım şimdi?
<laughs>
Buradan nasıl, burada nasıl martı olmaz? Buradan martı sahibine sesleniyorum. Lütfen Fethiye'ye acilen martıyı getirin. Marmaris'te varmış duydum. Arkadaşlar söyledi.
Martının sahibi Allah değil mi? Her şeyin sahibi Allah değil mi?
Yani öyle bir ontolojik bakmamıştım olaya ama neyse.
Ontolojik bak, patolojik bak. Ne yapayım? Bilimi çürüttüm şu an.
Allah. Allah. Çok konuşulmak istemiyorum.
<laughs> Carrefour'dan dondurma alacağız şimdi.
Sen önce kendi tipini çek. Kendi tipini çek. Ver. Ver çekeyim seni. Ah, maskesini böyle takıyor. Çirkin, çirkin.
Mış gibi yapıyor.
Şey ya, hanginden alıyorsun?
Ne alıyorsun? Valla ben disk alasım var. Magnum'u dün yedik.
Tamam.
Disk var mı disk? Ya da Max parmak alayım ben en iyisi. Bana daha çok yakışır.
Aynen. Senin şu tipi neymiş böyle?
İbrahim, dondurmanı getir.
Bak alttan bakınca Mevlana, Mevlana gibi, üstten bakınca meğer bale yapıyormuş.
Bakayım, dondurmanı getir. Meğer. Evet, değişik bir tas çalışma. Türkiye heykelleriyle meşhur bir il biliyorsun. <laughs> Bir ülke.
Oldum Mevlana.
Böyle bir yer. İbrahim, kamp yerindesin.
Evet. Gel sahile gidelim, sahilde oturalım.
Sahili çekebiliyor mu? Çekemiyor. Ne yapacaksın sahilde?
Aha, müzik dinleyeceğim.
Bakayım.
Makina.
Evet, bu sefer gözüken bu manzara fake mi acaba? Bakalım. Fake miymiş? Geçen videodaki. Aa, değilmiş. Evet. Çadırımızın önünde böyle manzaramız var. Vay vay vay. Şimdi çadırın içinde hazırlandım. Bunun üstü nasıl kızarmış görüyor musunuz? Burada hazırlandım. Üstümü falan giyindim. Çadırdan dışarı çıkacağım. Bir çadırın içini göstereceğim nasıl uyuyorduk falan diye. Ee, başörtümü yaptığım videoyu dik çektim. Belki koyarım bundan öncesine, belki koymam, bilmiyorum. Öyle. Çadırdan çıkıyorum şimdi. Terliğim aşağıda kalmış. Evet. İçerisi böyle şu an darman duman. Uyku tulumlarıyla yattık. Ben üşüdüm, battaniye de aldım üstüme. İçi bayağı karanlık oluyor ya. Şurada şu pijamamı görüyor musunuz? Ne kadar çadırda bile şık olan kız. Size kimse yokken biraz etrafı gezdireyim. Böyle. Fethiye'nin sahili çok uzun bir sahil. Yani o kadar ileri gidiyor ki şuradan. Çok fazla ileri gidiyor. Şu akşam şunların fotoğraflarını çekmiştim. Burası Beach Club. Rengarenk oluyor oradaki ışıklarla birlikte. Hepsi ayrı renk oluyor. Çadır gibi şeyleri. Bunların da gece fotoğrafını çekmiştim. Hadi denize koşalım bir. Koşalım. Koşalım. Bu kadar koştuk. Gelsin. Gel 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 gel.
Gel. Bu da denizin bu taraftan çadırların olduğu yer. Bir çadıra koşalım. Koşalım. İşte bizim çadır.
Oo, Büşra pratiksin.
Tabii. Anne usulü.
Hem domatesleri hem kirazları.
Göster içini.
Evet. Aa.
Anne usulü oldu. Kahvaltı soframız bu şekilde. Kahvemiz olmuş. Manzaramız bu. Yeter. Daha ne olsun? Biz, no- biz normalde buradan eee, bir denize girecekti İbrahim. Benim alerjim tuttu.
Ani bir karar değişikliğiyle Marmaris'e gitmeye karar verdim. <laughs> Girmek için.
Ben girmeyecektim. Sonra İbrahim dedi ki, dedim ki İbrahim'e kuş boğazı mı? Kuş boğazı mıydı? Ha, kız kumu nerede dedim. Ondan sonra o da Marmaris'te dedi. Kaş tarafında mı falan filan derken Marmaris'te dedi. Ani bir karar değişikliğiyle Marmaris'e gitmeye karar verdik. Bakalım nasıl olacak.
Şimdi çadır topluyor. Görüyorsunuz. Kaç dakikada topluyor. Hemencecik toplanıyor. Yuvarlakça bir şey olacak şimdi. Memnun musun çadırından?
Hı?
Çadırdan memnun musun?
Tabii canım, çabuk kuruluyor. Çadır almak isteyenler varsa tavsiye ederim yani.
Giydiriyordu zoları Nike'dan. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan.